Merhaba, hoş geldiniz. Nihayet beklediğimiz ETS 1.46 için ProMods 2.63 sürümü çıktı. Öncelikle ProMods nedir? Kısaca ondan bahsedeyim. Çocuklar, bu meşhur Kirkenes maden yolunda araç kullanmak istiyorsanız, online oynamak istiyorsanız Kirkenes'te ya da ne bileyim İzlanda'da teslimatlar yapmak istiyorsanız mutlaka ProMods haritasını kurmanız gerekiyor. ProMods ya ETS 2'nin ve ATS'nin aslında bir nevi bir harita genişlemesinden sorumlu bir site. ETS 2 olsun, ATS olsun, ProMods sitesinin görevi kullandığımız haritayı daha geniş kullanabilmemizi sağlıyor. Şimdi öncelikle orijinal bir ETS 2 oyununa sahip olmanız lazım çocuklar. Bu olmazsa olmaz. Tavsiyem Steam üzerinden temin etmeniz. Daha sonrasında ise bu da yeterli değil maalesef. Şuradan resimli bir şekilde göstereyim ben size. Toplam 7 adet dereceye sahip olmanız lazım. Bakın burada Going East derecesi 1, İskandinavya 2, Fransa 3, Liberya 4, İtalya 5, Baltic Sea 6 ve bizim Türkiye'mizin de bulunduğu 7 tane dereceye sahip olmanız gerekiyor ProMods haritasını kurabilmeniz için. Burayı da geçtik. Şimdi videoları baştan sona dikkatli bir şekilde mutlaka izleyin. Ben tane tane anlatmaya çalışacağım. Özellikle aramıza yeni katılanlar için. Ya bakıyorum videoyu hani bir dakika iki dakika izliyorlar. Ondan sonra da bir yerde takılıp kalıyorlar. Abi şu nasıl olacak, bu nasıl olacak? Tamam, sormanız güzel bir şey. Sormaya devam edin de. Kardeşim videoda şöyle bir baştan sona bir izle. Zaten izlersen zaten hiçbir sorunla karşılaşmayacaksın. Şayet dediğim şartları sağlıyorsan, derecelerin varsa, oyunun orijinalse hiçbir sorunla karşılaşman bu videodan sonra mümkün değil. Evet abi. Bu açıklamayı da yaptıktan sonra kendinize ProMods'ta bir hesap açıyorsunuz. İlk defa hesap açacaksanız hesabınıza giriş yaptıktan sonra şurada bakın Complete ETS 2 var. Site İngilizce ama çocuklar dilerseniz Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Sağ tuş yapıp, ama hiç çevirmeye bile gerek yok. Şimdi konumuz ETS 2 olduğu için şurada bakın Complete ETS 2 var. Buna tıklıyorsunuz abicim. Gelin abi buraya. Bakın ETS 2 1.46 için 2.63 sürümü çıkmış. Burada ihtiyaç duyulan dereceler de yazıyor zaten. Şu alanda da 2.63 sürümüyle birlikte yapılan güncellemeleri. Bu sürümde neler eklenmiş onlardan bahsediyor.
İşte bazı şehirler yenilenmiş. İşte Zaragoza, ne bileyim burada İspanya'nın Liberia derecesindeki bir hayli, işte Huesca, Jaca vesaire bazı şehirler yenilenmiş. Sürüm hakkında güncellemeleri buradaki yazıları okuyup öğrenebilirsiniz. Şimdi haritamızı nasıl kuracağız? Bakın sağda installer var. İnstalleri tıklıyorsunuz. İnstallere tıkladığınız zaman böyle bir ekran çıkacak karşınıza. İlk başta yapmanız gereken def dosyasını indirmek. Bu olmazsa olmaz. Zaten bu olmadan çalıştıramazsınız. Bunu indiriyorsunuz. Bu bir. Bunu üzerine tıkladıktan sonra şöyle bir ekran daha çıkacak karşınıza. Ben şimdiye kadar yani 1,5 senedir ETS, ATS oynuyorum. Burada hiçbir değişiklik yapmadım. Siz kendinize göre ince bir ayar yapabilirsiniz ama ben hiç dokunmadan direkt buradan oluştur deyip def dosyasını indiriyorum. Daha sonrasında ise bu ekrandan çıkıp iki nolu adıma geçiyorum. İki nolu adımda dilerseniz işte Türk parasıyla 19.35 TL karşılığında hızlı bir indirme yapabilirsiniz. Bunun da euro karşılığı 1 euroymuş. Fakat standart download da diyebilirsiniz. Bu biraz vaktinizi alacaktır ama ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Standart download'a tıkladığınız zaman şöyle bir pencere çıkacak karşınıza. Şimdi def dosyasını indirmiştik. Akabinde burada 9 tane dosya var bakın çocuklar. Bunları 2 2 indirin. Önce 1 ile 2'yi indirin. Sonra 3 ile 4'ü indirin. 5 ile 6'yı indirin. 7 ile 8'i indirin ve 9'u indirin. Acele ederseniz hani bir yandan hepsini download edeyim diye düşünürseniz site geçici bir spam gözüyle bakacaktır size ve geçici bir ban atabilir. Bu 9 tane dosyayı indirdikten sonra def dosyasıyla birlikte toplam 10 tane dosya indirmeniz lazım. Bunları indirdikten sonra 4 nolu adıma gidin diyor. 4 nolu adımda hiçbir şey yok. Sadece ne yapmanız gerektiğini açıklayan bir pencere çıkıyor. Burada yapmanız gereken bir şey yok. Şimdi bu ProMods haritamızın yanı sıra bir de birazdan bahsedeceğim Orta Doğu haritamızı da ilave edeceğiz ProMods haritamıza. Gelelim şimdi ProMods'un ana sayfasına. Burası ProMods'un ana sayfası. Orta Doğu dosyasını da Orta Doğu haritasını da nasıl yükleyebileceğinizi kısaca anlatayım. Şu Middle East var bakın. Artık İngilizce nasıl okunuyor? Siz daha iyi bilirsiniz ama şu Middle East dosyasına tıklıyorsunuz. Ve burada diyor ki Orta Doğu paketinin içerisinde zaten def dosyası olduğu için ayrıca indirmenize gerek yok. Direkt iki nolu adıma geçebilirsiniz diyor. İki nolu adıma tıklıyorsunuz ve yine burada işte Türk parasıyla yaklaşık 10 TL karşılığında isterseniz hızlı bir indirme yapabilirsiniz veyahut da benim yapacağım gibi standart download diyebilirsiniz.
Böyle bir pencere çıkacak. Karşınıza indirmeniz gereken dosya şu çocuklar. Middle East yazıyor bakın. 164 MB'lık bir zip uzantılı dosya. Buna tıklıyorsunuz ve dosyayı indiriyorsunuz. Dosyayı indirdikten sonra burada 4 nolu adıma gidin diyor da burası çok önemli değil. Nasıl yapılacağınızı falan gösteriyor bu ekranda. Şimdi bu dosyaları indirdiğimizi farz edelim abi. Bakın ben sizin için şuraya masa üstüne attım. Şu def dosyası en başta indirdiğimiz. Diğerleri de toplam 9. Bir def dosyası 10 tane dosya indirmiş olduk çocuklar. Şu yukarıdaki de hani az önce bahsettiğim ya Orta Doğu haritası da nasıl kurulur onu da göstereceğim size. Onun dosyasını indirdim. Bilgisayarınızda işte WinZip ya da WinRAR mutlaka bir sıkıştırma programı, RAR ya da zip uzantılı dosyaları açan bir uygulama mutlaka vardır. Bende WinRAR var. Şu zip uzantılı dosyayı sağ tuş yapıp buraya ayıkla diyorum. Ve ayıklamaya başladı. Direkt masa üstüne ayıklıyorum. Bakın sol tarafı atıyor ayıkladıkça. Bu işlem birkaç dakika vaktinizi alabilir. Evet, bir şey kalmadı. Ayıklamak üzere. Tamam. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dosya ayıkladı. Şu önemli değil. Bu Redmi bilgi dosyası. Bunu direkt çöp kutusuna atabilirsiniz. Toplam 6 tane dosya ayıkladı çocuklar. Artık bizim bunlarla işimiz kalmadı. Bunları şöyle sağ tarafa bırakalım. Hatta hadi sizin için kafanız karışmasın. Şöyle direkt çöp kutusuna atayım. Fakat def dosyasını çöp kutusuna atmadım. Def dosyası önemli. Şimdi bu ayıklanan 6 tane dosyayla birlikte bir de def dosyasını ekliyorsunuz. Toplam 7 tane dosyaya sahip olmanız lazım ProMods için. Şimdi az önce de bahsettiğim bu ProMods haritamıza ilaveten bir de Orta Doğu haritası için dosya indirmiştim ben. Hemen şu RAR uzantılı dosyamızı açalım. Burada bakın içinde iki tane SCS uzantılı dosyamız var. Bunları masa üstüne atıyorum. Sanırım şunu da atmamız gerekiyor. Asset Defmap. Tamam. Bunlar da Orta Doğu dosyaları çocuklar. Şimdi bunları da ilave edeceğim. 3, 6, 7 tane ProMods dosyasına ilaveten 2 de Orta Doğu dosyasını kopyalayıp tane tane anlatıyorum. Özellikle aramıza yeni katılanlar için. Daha sonrasında gelin bilgisayara. Bilgisayarımdan belgeler, belgelerden Euro Truck Simulator 2 oyununuzu açın ve öncesinde bu işlemi ilk defa yapacaksanız bir mod klasörünüz yoksa bakın şurada olduğu gibi hemen sağ tuş yapıp yeni deyip kendinize MOD bir tane mod klasörü oluşturuyorsunuz. Mod klasörü oluşturduktan sonra şu mod klasörünü açın abi ve kopyaladığımız dosyaları buraya yapıştırın çocuklar.
Ben de şu anda sizinle birlikte yapıyorum bunu. Çünkü ProMods dosyalarını ben de yeni indirdim. Biraz tabii bekletecek bizi yine birkaç dakika. Evet, işlem tamamlanmak üzere. Evet, dosyalarımızı kopyaladık. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7 tane ProMods, 2 tane Orta Doğu dosyalarımızı mod klasörüne attık. Ne yapacağız? Oyunumuzu açacağız abi. Oyunumuzun içine bir giriş yapalım. Çünkü oyun içerisinde de yapmamız gereken işlemler var. Evet, oyunumuz açıldı. Hemen mod yöneticisine tıklayın. Şunları bir pasif edeyim. Kafanız karışmasın. Nerede bizim ProMods dosyalarımız? Öncelikle şu ProMods dosyalarımızı üzerine çift tıklayıp sağ tarafa atıyoruz. Zaten uyumsuz olsaydı çocuklar kırmızı yanardı ve uyumsuz derdi. Siz de bu harita modlarını kullanamazsınız. Şu Orta Doğu modlarını da ilave edeyim. Başka kaldı mı abi? Sanırım kalmadı. Değil mi? Şu ise farklı bir şey çocuklar. Bunu dikkate almayın. Bu şu anda konumuz dışı. Modlarımızı sağ tarafa attık. Şu def dosyası abi en üstte kalsın. En üstte alın abi def dosyasını. Diğerlerinin sıralaması çok da önemli değil. Şu map'ı alabilirsiniz. Şu medyayı alalım. Şunları da en üstte alayım abi. Evet. Sıralamayı bu şekilde yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız çocuklar. Orta Doğu dosyaları 2 tane en üstte. Def dosyaları her zaman en üstte olacak. Ve ProMods'un def dosyası yine üstte kalsın. Bu şekilde sıralamanızı yaptıktan sonra değişiklikleri onayla diyorsunuz. Ve oyuna devam et diyorsunuz. Yükle deyip devam edelim. Buradan da devam edelim. Gördüğünüz gibi ProMods 2.63 yüklenmek üzere. Fakat bu işlemi ilk defa yaptığınız zaman size bir sanırım 5 dakika kadar bir bekletecektir. Ancak bir dahaki açılışlarda bu kadar beklemezsiniz. Ve ProMods haritamız yüklendi. Tamam diyelim. Şöyle M tuşuna basayım. Önce haritadan göstereyim ben size ProMods'u çocuklar. Bakın şu alan meşhur Kirkenes. Norveç'in en kuzeyinde. Biraz daha yakınlaştırayım. Şurası meşhur Kirkenes abi. Birazdan kamyonla götüreceğim sizi oraya zaten. Sonra ProMods'ta İzlanda'da bayağı popüler güzel yolları var. Mutlaka İzlanda'yı da keşfetmenizi tavsiye ederim. ProMods'ta bilmeyenler için söyleyeyim. Şu Orta Doğu haritasını göstereyim ben size. Hani ProMods'ta ilaveten iki tane dosya eklemiştik ya, SCS uzantılı mod yöneticisine atmıştık. Orta Doğu haritası da burası çocuklar.
Yani ekstra bir güzellik oluyor. İşte Ürdün'e gidiyorsunuz, Mısır'a gidiyorsunuz, İsrail'e gidiyorsunuz. Orta Doğu'da çekicinizle gezintiler yapabilir, teslimatlar yapabilirsiniz. ProMods haritamız bu şekilde. Şimdi hemen hızlı bir yolculuk yapalım. Nereye gidelim? Kirkenes'e gidelim. Şöyle canlı canlı size Kirkenes'i de göstereyim. Tabii şu anda online değiliz. MP'de değiliz. Single'dayız ama en azından Kirkenes şehrini size göstereyim. Sonra da videomuzu tamam ederiz. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Evet, burası meşhur Kirkenes. Kirkenes'i sadece ProMods haritasında bulabilirsiniz. Kirkenes maden yolu da ta şu tepelerin arkasında. Meşhur. Burası Kirkenes kasabası. Evet. ProMods 2.63 ile alakalı anlatabileceklerim şimdilik bunlar. Aklınıza takılan bir şey olursa elbette YouTube yorumlar kısmında bana her zaman ulaşabilirsiniz. Ama videomun başında da söylediğim gibi çocuklar mutlaka baştan sona videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. İzledikten sonra kolay kolay bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.